Benzerlik alan ilişkisi. Arkadaşlar benzerlikle alan arasında şöyle bir ilişki vardı hatırlarsanız. İlk önce şunu söyleyelim. Tabanları aynı, yükseklikleri benzerse yükseklikleri oranı direkt alanları oranına eşit olur. Yükseklikleri aynı, tabanları benzerse ne olacaktı? Tabanları oranı alanları oranına. Ama ikisi de birbirine benziyorsa, yani herhangi biri eşit değilse o zaman benzerlik oranının karesi alanları oranını bize vermeliydi. Şimdi başlarsak F G, D E, B C paralel. Şimdi E C'ye A diyelim arkadaşlar. A G'ye A diyelim. G E iki A'ymış. Şimdi bunlar da paralel. Şimdi dikkat ederseniz A F G üçgeni ile A D E üçgeni bire üç benzerliğine sahip. O halde bunun alanı A kadarsa tamamı dokuz A olacağından buraya sekiz A kalmalı. E aynı mantıkla bire dört A oranından bütün üçgenin alanı on altı A olacağından buraya da yedi A kalmak zorunda. Pembe boyalı bölgenin alanı on iki birim kareymiş. Yani sekiz A on iki birim kare. Soru büyük üçgenin alanını istiyor. Yani toplamı on altı A'dı zaten. E ne olmak zorunda? iki katı olacağından aranılan cevap yirmi dört birim kare olmalıdır arkadaşlar. Geçelim ikinci sorumuza. Soruda diyor ki alan A B C'de A B C'de yani şuranın alanı A ise C D E'nin de alanı A'dır diyor. Şimdi o halde burasını kırmızı açı dersek buraya da çizgili açı diyelim. İkisinin toplamı doksan olduğundan burası da çizgili açı olmak zorunda. O halde bunlar açı açıya göre benzer üçgenler. Soru ne istiyor bizde? A E nedir diyor. Şu uzunluğu istiyor. O halde şunu yapalım. Küçük üçgende doksan ikiye bakıyor. Büyük üçgende nereye bakıyor? X'e. Benzerlik oranının karesi alanları oranına eşit. A bölü iki A. Demek ki dört bölü x kare bir bölü iki ise x kare sekiz olacağından x iki kök iki birim olmak durumundadır arkadaşlar. Geçelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda dikkat ederseniz birçok diklik var. Birçok diklik olduğunda bu açı açı benzerliğine giderdi. Burası nokta, burası çizgi ise burası nokta, burası çizgi olmalı. Şimdi diyor ki A B C üçgenin alanı C D E üçgenin alanının dört katı. Bunlar benzer üçgense alanları oranı bire dört ise demek ki benzerlik oranı bire iki olmalı. O halde buradaki nokta ikiye bakarsa buradaki nokta dörde bakmalı. O yüzden A B dört birim olacaktır arkadaşlar. Dördüncü sorumuza geçelim.
Şimdi burada E D A B paralel kelebekler var. Şimdi ikiye on altı. Dikkat ederseniz benzerlik oranının karesi iki bölü on altı. Yani bir bölü sekiz. Benzerlik oranının karesi bir bölü sekiz ise benzerlik oranı bunun karekökü bir bölü iki kök ikidir. O halde buraya x dersem dört bölü x bir bölü iki kök iki olacağından aradığım uzunluk sekiz kök iki birim olmalıdır. Yani K B sekiz kök iki olacaktır arkadaşlar. Beşinci soruya geçtik. Bakın altıya yirmi dört. Burası A, burası B ise A bölü B benzerlik oranının karesi nedir arkadaşlar? altı bölü yirmi dört yani bir bölü dört. E neyin karesi bir bölü dörttür? Dikkat edersek bir bölü ikinin, demek ki aslında B iki A'ymış. Bunu biliyoruz. Soru bizden ne istiyor? A B ile E F farkını istiyor. Yani bire iki oranı olduğu için o zaman ben buraya da K'ya iki K diyebilirim. O halde şunu yapalım. K bölü üç K dört bölü iki A. E biz buradan ne bulduk arkadaşlar? A'yı altı bulduk. E A altı ise e bu taraf on iki olmalı. Aradaki fark da altı birim olarak bulunacaktır. Geçelim altıncı sorumuza. A B ile D C'nin paralelliği, B C ile E D'nin paralelliği verilmiş. Şimdi D E altı birim, B C dokuz birim. Dikkat ederseniz bu iki paralel arasındaki şu uzun şu açıyla şu açı birbirine eşit olmak zorunda. Bunu biliyoruz. Otomatikman Z kuralından şununla şunun da birbirine eşit olduğunu, dolayısıyla şu açıyla da şu açının eşit olduğunu söyleyebiliriz. O halde burada iki tane benzer üçgen var. Dikkat ederseniz küçük üçgen altıya bakıyor, büyük üçgen de dokuza bakıyor. O halde altı bölü dokuz benzerliği var. Bunun karesi alanlar oranına eşit olmalı. E, A B C üçgenin alanı otuz altı ise yani alt taraf otuz altı. O zaman soru ne istiyor? E C D'nin alanını istiyor. O halde bunları sadeleştirirsek altı bölü dokuz ne yaptı? iki bölü üç, kareleri dört bölü dokuz. dört bölü dokuz x bölü otuz altı olacağından x buradan on altı birim kare bulunmalıdır arkadaşlar.